OyunbazTV'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ee, en son hatırlayacağınız üzere burada evi hani yapmıştık ve ben burada demiştim ki bunlar niye böyle tam karşı karşıya değil. Bundan iki adım, iki tane şey yapmışız. Bundan bir tane. Onun için burayı kıracağız. Burayı kıracağız. Keşke orayı kırmasaydık. Boş boşuna gitti oraya. Burayı kır. Olan düştü yere. En son burada aynen kızartmıştık bunları. Bir, iki buraya gelecek. Hop hop. Aynen karşı karşıya oldular. Oy abi. Ulan evde yamalı don gibi oldu ya. Şuraya bak. Şu camları falan koyayım. Ee, şu an lazım olacak bir şey yok bize burada. Ee, hop. Bir dakika. Şu iron'ları da koyalım. Şu an açlık çok az. Bunları hüpletelim direkt. Elmayı da. Şimdi bu bölümde e, akşam oluyor. Akşam oluyor. E, sabaha doğru e, ne deniyor? Avlanmaya gideriz. Hop şunu alalım. Hop ya da hemen burada ya. Ne oluyor? Ee, bu seride ölürsek e, şey yapacağız. Minecraft bir nokta sekiz ya da bir nokta üçte e, farklı bir seride devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu da haberini vereyim size. Ya, bir şey diyeceğim. İnek çiftliği de yapabiliriz. Siz tohumla gelir misiniz?
Don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister.
Yok. Siz ne yiyordunuz ya? Saman mı? Saman yiyordular galiba bunlar. Ya olur. Giderken hop alırız belki. Hop. Koş abi, zaten hardcore oynuyoruz. Koş. Ulan lag oldu birden düştüm ya.
Uyu. Şu an heyecansız bir şekilde anlatı-, anlatıyorum kesin. Çünkü şu an akşam olduğu için daha akşam video çekiyorum ben. Ee, hop. Şurada kum üç tane kalmış. Yok ya. Şunlara beş tane şunu pişirelim. Şöyle, şunu da gönder. Al şunu. Bu derilerden derilerden kendimize şey yapabiliyoruz mu? Oğlum başlıkta yetmez ki bunu. Hop, hop, hop. Sanki başlığı da çok iyi hatırlıyorum. Şöyleydi. Ama bir tane daha lazım. Dört tane olması lazım. Şu leather'ı, kumu gönderelim. Şu A C'yi alalım. Şuralara bir yerlere ekeriz. Hop. Ulan kaç. Hop. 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 Bir tane büyümüş aldık bunu. Aynen. Şimdi inek çiftliği kuralım ya. İnek çiftliği aynen. Arkadaşlar şimdi inek çiftliği kurmaya bence atalım kendimize. Bir dakika. Şuradan şey yapalım. Şunu ekelim. Başka büyüyen yok mu ya aranızda? Aranızda büyüyen yok. Aha, creeper. Lan. Vallahi ağzını burnunu dağıtırım. Benim evime doğru gelme. Nerede? Nerede? Fatih'in geliyordu. Oğlum geli... O, ölürsem çok kötü olur ya. Burada. Lanet olsun pis creeper. Lan! Sakın gelme. Lan! Abi. Abi abi abi. Canım çok az. Ya gelme ya. Gerçekten gelme. Sakın. Şöyle yap, şöyle yap. Şöyle yap. Hop, hop, hop. Lan. Allah'tan görmemiş ya orada. Ya gelme işte ya. Sen öleceksin. Ya sen öleceksin ya ben öleceğim. İşte bu kadar basit. Gel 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 böyle gel. Zekalı. O kadar beni korkuttun. Orada öyle kalsın. Bu bölümde inek çiftliği yapalım ya. Aynen. Ee, et sıkıntımız falan ortadan kalkmış olur ha. Şöyle koy. Hop. Şöyle, şu son bir tane şunu da koy. Pişsin.
Şöyle yap. Şimdi inek çiftliği için altmış dört tane odun var. Aynen altmış dört tane var. Güzel. Şu ağaçları da ekeriz. Şu seed gönder şunu. Kapat. Hop, lag oldu. Şu an altmış F P S alıyorum. Ee, full. Ama niye lag olduğunu ben de tam bilmiyorum. Şöyle. Şu, şu alanı bir temizleyelim. Şu alanı temizle, temizle. Temizle, temizle, temizle. Güzel bir alan oluşturalım. Ee, inek çiftliği, koyun çiftliği, domuz, damız çiftliği. <laughs> Şey yapabiliriz. Şuraya kadar bir genişletelim biz. Kaz abi, kaz. Şu alana k-, bence iyi ya bu alana kadar. Ama çok da genişlememiş gibi oldu. Neyse ya. Neyse şöyle şunu şöyle yapalım. Sonra yer yetmezse şunu da alalım. Yer yetmezse tekrardan yaparız. Şimdi nereden nereye yapalım? Kaç kaç bir alan olsun. Şuradan bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama şeyi de büyüteceğiz ya. Ya da tamam ya. Şu şöylemesine, e, büyütürüz, e, bahçeyi. Bir de şöylemesine uzunluğuna bir de enine boyuna büyütürüz. bir, iki, kaç tane oldu? iki, üç. Tamam. Şunu da şöyle yap. Şöyle. Bir de giriş yeri olacak. Şunları da al abi. Toparlayalım şunları. Hemen yan tarafımızda su da var zaten. Tamam. Güzel. Şöyle yap. Hop hop hop. Şöyle. Şunu çıkart.
Bunu fazladan koyduk ya. Al abi. Aynen. Şöyle bir iki. Bir dakika. Şöyle şuradan sokarız ya. Direkt şuradan sokarız inekleri falan. Biz bir şunun üst katını çıksak mı ya? Yok. Oralara şey koyarız ya, sorun yok. Gir abi içeri. Şimdi şeyler nasıl yapılıyordu? Şöyle, şöyle mi? Şöyle. Ulan. İçeri koy şunu. Al şunları. Şöyle yap. Hop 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 hop. Ulan. Kapıyı yaptım. Hadi. Bir dakika. Arkadan ses duyuyorum ama. Sol taraf. Aa, sakın bir şey çıkmasın da. Ama güzel yere yerleşmişiz ya. Buraya bir balık tutma yeri de koyarız böyle. Çok iyi olur ya. Ee, yemek e, bakımından sıkıntı kalmaz. Kapat şurayı. Şöyle. Ulan ne yapmaya çalışıyorum? Şöyle. Ama iskelet sesi duyuyorum. Aha. Çakala bak. Oğlum, oğlum çıksın dışarıya. Gel gel sen buraya gel. Neredesin sen? Çık dışarı çabuk. Neredesin? Oğlum sen nereye doğru gittin ya? Oo. Lan! Lan lan lan. Oh, oh. Tamam. Hoş. Gel buraya gel. Ya da dışarı gelsene ya. Bay iskelet. <laughs> What? Tövbe estağfurullah.
Kapat. Allah Allah. Öldürecek bizi. Şöyle yapılıyorlar. Aynen. Proluk e, böyle bir şey. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bunu yapan pek fazla yok. Proluğun böylesi. Al şunları on dört tane. Bir tane de kapı yapalım ya. Şöyle mi yapıyoruz kapı? Kapı. Aynen o. Şöyle koy. Şöyle de bir tane daha kapı yapalım. Böyle. Şunları da şöyle koyalım. Şu gereksizleri şöyle yine bir koyalım biz. Ağaçları yine koyduk. Boşver. Şu taşları da koyalım. Şöyle bir şey yaparız artık. Şu yemeği de yiyelim. Yemekleri de yedik. Şimdi abi ya, yanımda da canavar falan var. Yani dışarı çıkarsa tam olur. Akşam bekliyor zaten. Lan sakın gelme. Hadi gel. Ya da gelme. Lan sakın gelme ha. Hadi lan. Hadi vuramıyorum değil mi? Hadi ya. Şaka bak. Uf. Canavar var diye uyuyamazsın. Sonra illa şey mi yapmamız lazım ya? Bir dakika ya. O salaklar şey. O, o ne lan? Etrafımı sardılar. Onlar ne öyle ya? Dur burada farklı bir şey gördüm ben de. Hadi boş ver. Ha. Ee, bir arkadaşımız bir arkadaşımız bahsetmişti bunu. Ee, balkabağını böyle koyarsan tohum çıkar falan demişti. Böyle de çoğaltabilirsin demişti. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi aha böyle uyurum arkadaş.
Boğazım kırdım sürekli. Hadi. Hadi ne oldu? Hadi. He. Sabah artistlik yapıyordunuz. Hadi. Hadi. Hadi kapıdayım. Gel hadi. Gel. Hadi. Allah'ım ya. Ulan suya girdi ya. Allah'ım ya. Böyle sağda solda olmasın mı? Lan. Yine fırlatacak oku falan. Başka ölen yok mu ya? Bakayım. Abi hayır. Yok abi. Ben ben dayanamam burada pek. Nerede bu iskelet? Nerede bu iskelet? Hadi. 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 Hadi salla. Hadi yiyorsa. Hop sallayamazsın tabi. Şu, şu salaklar. Burada creeper var. Estağfurullah. O tam da şu zamanı geliyorlar ya, sinir oluyor. Şöyle koy. Yok ya, biz bunları koymayacaktık. Dur. Nereden çıktı bunlar? Yok kır. Kır şöyle. Allah Allah, biz ne yapacaktık ya? Biz ne yapacaktık şimdi? Çiftlik yapacaktık değil mi? Ne meydi? Ne böyle bu çiftlikte neydi? Tamam bak, orada inek çiftliği var orada. Orada inek çiftliği var. Şimdi biz kuzulara yok ya da ya. Şöyle koyabiliyoruz yani. Koy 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 koy. Koy abi. Hop, hop. Bunları da yan yana. Proluğun böylesi. Şöyle bu zıplıyorduk şimdi yanlışlıkla. Koy şöyle, koy koy koy. Şimdi burada alalım. Biz ne yapacaktık? Şöyle bir tane kadar şey yapalım ya. Koy. Şöyle aldık, tamam. Bunu da yirmi sekiz tane var. Şöyle. Böyle pro gibi.
Koy abi koy. dört, dört, beş, beş oldu. sekiz tane de buradan geldi. Tamamlanmayacak gibi ama neyse bir yine de deneyelim. Hop şu çıkmış. Al bunu. Tohumunu. Şu çıkmış. Hop. Çıkmaya başlıyor artık hepsi. dört, beş, altı, yedi. Ulan ya. Olsun. Bir sonraki e, o bölüm tamamlı. Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Ee, telefonla giriyor yine arada. Şimdi biz inek çiftliği yapacaktık. Onu da bir sonraki bölüme şey yaparız. Şimdilik ben bir tane e, inek almaya çalışayım. Gel, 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 gel. Gel babanın kolu görürsün. Gel yavrum buraya. Gel. Arkadan bir tane daha geliyor. Gel. Bu ne lan? Bu ne? Bir düşsene buraya, ölüyor musun? Yok bir deneyeceğim, dur. Ay. İyi, yarasalar var. Ya koyun sen gelme. Hoppa. Koyun sen gelme. Ya Allah'ım ya. İnek nerede inek? Sen lazım değil. Gel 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 bili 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 gel. İnek nasıl çağrılıyor onu da bilmiyorum. Gel gel yavrum buraya. Ulan bir sekizde olsa bu koyunu da alırdım da. Hadi gelin ya. Gel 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 gel. Ulan buradan çıkıyor ama bunlar. Siz burada durun. Gel. Ya Allah'ım ya. Çıkıyor oğlum bunlar buradan. Gel. Dur. Odun var mı? Çok az odun var ya. Yo, siz burada kalacaksınız. Ya abi sakın çıkmayın ya. Gözünüzü seveyim çıkmayın. Oğlum odun falan yok mu? Odun falan yok mu? Odun daş var daş. Son bir sesi duydum. Arkadaşlar bu bölüm biraz böyle hani tam konuşamadım edemedim öyle bir şey oldu. Ee, bu videoya müzik koyacağım o yüzden.
Lan ya. İnek. Sakın çıkma, gir içeri. Ya girsene iç. He Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya da bir dakika ya. Şuradan topla. Ah, tamam. Ne güzel, tamam. Bir tane de koyun yünü koyalım buraya. Hop, bir tane koyun kalsın içeride arkadaş o zaman. Gel. Sen bir daha kaçarsın. Heh, kaçarsın. Gel buraya. Gel. Gel. Hop, böyle kalırsın içeride. Arkadaşlar ne yapalım, videoyu burada bitirelim istiyorsanız. E, koyun çiftliği, inek koyun çiftliği diyelim biz buna. Çiftliğimizi de yaptık zaten. Tam da yapamadık. E, ben videoya girmeden önce bunları tekrardan yapacağım. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani beğenmeyi unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Sağ üst köşede olan abone ol butonuna tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.